Vücudumuzdaki toksinlerin atımı ve metabolizmamızın düzenli çalışmasını sağlamak amacıyla, yani kilolarımızdan da bir miktar kurtulmak için nar ekşili L-karnitinli bitkisel karışımlı macun. Bunu aç karnına sabah, öğlen, akşam kullanmamız gerekiyor. Ondan yarım saat sonra tok karnına kullanmamız gereken çaylardan isterseniz biberiyeli çay veya da kayısı karışımlı çay ya da teftomu karışımlı çay. Aynı mantıkla farklı bitkilerden ama aynı etkiye sahip. Nedir bu? Depo yağlarını parçalamak amacıyla yapılmış bitkilerden oluşan karışımımız. Bunlardan herhangi birini sabah, öğlen, akşam tok karnına birer tane almamız gerekiyor. Elma sirkesi de doğal olarak fermente edildiği için rengi birazcık daha bulanıktır. Biz bu elma sirkesini de içerisinde L-karnitin de olduğu için vücuttaki depo yağlarını parçalama özelliğinden dolayı günde sabahleyin bir tatlı kaşığını bir bardak suyun içerisine döküp orada suyla beraber karıştırarak içebiliriz. Bu su olabilir ya da meyve suyu olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Aynı zamanda dıştan da bölgesel olarak zayıflama için bu kayısılı sabunumuzla cildimizi temizliyoruz. Gözenekler açılıyor. Gözenekler açıldıktan sonra bu sinameki yağıyla da dıştan masaj şeklinde sinameki yağını kullanarak bölgesel olarak o bölgeye yediriliyor. Ve bu da dışarıdan içeriye doğru difüzyonla depo yağlarını parçalamaya yardımcı oluyor. Bunun daha 55 milimlik bir miktarda, bunu 150 milimlik daha geniş boyutu da lahana yağı olarak geliyor. Lahana yağının da yine içerisinde depo yağlarını parçalayıcı bitkisel yağların karışımıyla elde edilmiş bir üründür.